Merhaba arkadaşlar, yeni bir soruyla beraberiz. Şöyle gazların çözünürlüğü, basınç, buhar basıncı karışık bir soru. Biraz dikkat isteyen bir soru. Buyurun başlayalım. Ne diyor? 1 mol helyum, 1 mol H2, H2O'nun buharı var, sıvı var. Şekildeki ideal pistonlu kapta T santigratta toplam 38 cm civa basınç var. Aynı sıcaklıkta hacim iki katına çıkarılıp sabitlendikten sonra kaba 3 mol H2 gazı ilave edildiğinde H2 gazının kısmi basıncı kaç milimetre civa olur? Bir durdur, kendini dene. Ama burada ilk dikkat edeceğimiz şey, diyelim ki başladın bakıyorsun. Kabın içinde 1 mol H2 var. Ve benim eklediğim gaz ne olacak? 3 mol H2 olacak tekrar. Aynısından olacak. O zaman şöyle yapıyorum. İlk durum, diyelim ki burası V idi. V idi. 2 mol gazım. Şimdi 38 santimetre civa ne yapar? 380 milimetre civa yapar. 30'u bunun su buharından geldiğine göre 30'u çıkarıyorum ben. 350 milimetre civa. 2 mol 350 milimetre civa basınç yapıyor. Şöyle. Şurayı bir düzgün yapalım burası. 2 mol 350 milimetre civa basınç yapıyor. Peki hacim iki katına çıktığı zaman 2V olduğunda bu 2 mol ne kadar yapacak? 350 bölü 2 milimetre civa yapacak. Şimdi 2 mol gazın yaptığı basınç bu. 2V hacminde. Bunu burada sabitliyorum. Ve üzerine ne yapıyorum bir de? 3 mol H2 ekliyorum. Ya 3 mol H2 ekledim. İçeride 1 mol H2 daha var. Toplam benim kaç molüm var artık? 4 mol H2'm var. 4 mol bunun iki katı olmadı mı? Bunun da iki katı olsun. 350 bölü 2'yi 2 ile çarptım. Ne oldu? 350 milimetre civadır. Nedir? En son durumdaki H2'nin kısmi basıncı. Yani burada bizim gözden kaçırmamamız gereken şey, eklerken 3 mol H2, kabın içinde 1 mol H2 var zaten. Farklı bir gaz eklemiyorum. Doğru cevabım 350 olacaktır. Bana sorduğu şey milimetre civa. Bence gayet güzel bir sorudur. İyi çalışmalar diliyorum.